Şimdi Zoom uygulamasını bilgisayarımıza nasıl kuracağız, nasıl toplantı yapacağız, dersimizi nasıl işleyeceğiz onu göstermeye çalışacağım. Öncelikle Zoom yazdığımız zaman karşımıza gelen ilk sayfada Zoom sitesine giriş yapıyoruz. Daha sonra eğer biz bir toplantıya katılmak istiyorsak üye olmamıza gerek yok. Ama bizler bir toplantı yapacaksak hemen üye olmamız gerekiyor. Üye olmak için şu şekilde ben daha önceden giriş yaptığım için benim hesabım direkt olarak çıktı. Ben buradan bir çıkayım. Şu an bakın üye olun kısmına tıklıyorum. Üye olun kısmına tıkladıktan sonra aşağı indiğimde ben Gmail hesabımla giriş yapmayı tercih ediyorum. Sizler isterseniz kaydolabilirsiniz. Google ile giriş yap seçeneğine tıkladım. Otomatik Gmail hesabımla beni kayıt etmiş oldu. Şimdi biz her zaman ders yapacağımız için internet sitesi üstünden değil, Zoom uygulamasıyla çalışacağız. Aşağı iniyorum. İndir bölümü var. İndir bölümüne tıkladıktan sonra gelen sayfada ilk seçenek Zoom istemcisini indiriyorum. Bunu bilgisayarınıza indirip yükledikten sonra size Zoom uygulaması açılacaktır. Şu an Zoom uygulamasını bilgisayara yükledik. Bakın şu an benim hesabım açıldı. Hatta hesabımı da kapatayım. Tekrar açayım. Burada ilk açtığınızda böyle bir ekran karşınıza çıkacak yine. Ne ile bağlanmak istiyorum? Ben Gmail hesabımla bağlanmak istiyorum. Tekrar tıkladım Gmail hesabımla. Hesabımı da seçtikten sonra bana burada her zaman uygulamayla mı açılsın yoksa siteden devam etmek ister misiniz diyor. Ben her zaman uygulamayla açılsın demiyorum ama şu an uygulamanın açılmasını istiyorum. O yüzden buraya tıklıyorum. Artık tıkladıktan sonra burası benim oturumum. İnternetimi kapatıyorum. Site bölümünü kapattım. Şimdi bakın burada yeni bir toplantı, hemen anlık toplantı oluşturacaksınız diyelim. Diyelim ki işte EBA canlı derste ders yaparken bir anda dersiniz gitti. Anında toplantı oluşturmak istiyorsunuz. Buradan New Meeting'e tıklayarak toplantınızı anında oluşturabiliyorsunuz. Bu Join with Computer Audio sesle bağlam. Burada zaten bakın mikrofon bölümünde sesinizin çıkıp çıkmadığını yeşil veya kırmızı oluşundan anlayabilirsiniz. Şu an benim kameram açık. Kameramı kapatmak istiyorsam da stop video ile birlikte kameramı ne yapabilirim? Kapatabilirim. Şimdi bunun doğal olarak Davetiyesini nereden bulacağız? Hani öğrencilere göndermemiz gerekiyor. Şurada bakın, Participants uygulamasından, hatta Participants ikonuna tıkladığınızda Invite bölümü var. Davet et. Davet et'e tıkladıktan sonra Copy Invite Link. Bunu kopyaladığınız bilgisayarınızın WhatsApp webini açıp oradan öğrencilerinize atabilirsiniz. Bir tavsiye. Şu an ben WhatsApp webimi açmak istemiyorum. Ya da çocukların maili varsa, ki bununla uğraşmayın. Bence en iyisi şu şekilde copy invite link. Buradan kopyalayıp daha sonra internetinizi açıp WhatsApp web uygulamasına da girdikten sonra linkinizi öğrencilerle paylaşabilirsiniz. Şimdi paylaştınız diyelim. Şu an toplantı başladı. Herhangi bir ders anlatacağınız ekranı daha önceden planlıyorsunuz. Ben örneğin mesela bilişim teknolojileri dersi için işte daha önceden sunu ayarlamıştım. O sunuma geliyorum. Onu hazır ediyorum şu an. Hazır ettikten sonra öğrencilerimle de paylaşmak için Share Screen ekranına tıklıyorum. Tıkladıktan sonra bakın burada hangi ekranı paylaşmak istiyorsam onu seçebiliyorum. Ben şu şekilde paylaşmak istiyorum. Şu an bunu açtığım zaman öğrencilerle birlikte kendi ekranımı ne yapmış oldum? Paylaşmış oldum. Bu paylaşım ekranında şu an büyüteyim hatta şöyle. Şu an öğrencilerle bir ders işliyoruz gibi düşünün. İşte önemli yer var. Onun altını çizmek istiyorum. Mesela konuyu anlatıyorum. İşte bilgi önemli. Bunun altını çizebilirsiniz ya da mouse'la birlikte mouse'la işaretleyebilirsiniz. Önemli bir yeri not yazacaksanız herhangi bir not yazabilirsiniz. <coughs> Öğrencilerin bunu kaydetmesini istiyorsanız bu ekranı kaydedip daha sonra onlarla paylaşabilirsiniz WhatsApp'tan ya da herhangi başka sosyal medya araçlarıyla birlikte. Daha sonra bunları silmek istiyorsunuz. Direkt silgiyi alıp silebilirsiniz. Konu anlatırken önemli gördüğünüz yeri şu şekilde hani öğrencinin dikkatini çekmek için spotlight ışığını kullanabilirsiniz. Bu şekilde fare imlecini değiştirerek öğrencilerin dikkatini etkili hale getirebilirsiniz.
Daha sonra çizim, şekil, her türlü işaret var burada. Ders anlatırken normalde bizler hep altını çizeriz bir konu anlatırken ya da yuvarlak içine alırız. Önemli olan yeri belirtebilirsiniz. Ekranı seçebilirsiniz. İşte mesela burası çok önemli şeklinde belirtebilirsiniz. Bunların hepsini temizlemek istiyorsanız da Clear All Drawings, tüm çizimleri temizle ya da benim çizdiklerimi temizle şeklinde devam edebilirsiniz. Bu ekranı dondurmak istiyorsanız burada Pause Share, ekranı şu an dondurduk. Çocuklar bu ekrana bakıyor. Biz farklı bir ekranda ne yapabiliriz? Arka planda çalışabiliriz. Buradan kalem simgesine tıkladığınız zaman kalemle kendinizde ne yapabilirsiniz? Yazılar yazabilirsiniz. Bir test çözüyorsunuz diyelim. O testi işaretlemedir ya da herhangi bir yazı. Onun için de bu aracı kullanabilirsiniz. Çocuklar bir şey yazmış mı yazmamış mı görmek için more kısmına tıklayıp chat kısmına açabilirsiniz. Çocuklara buradan da mesaj yazabilirsiniz. Dediğim gibi az önce kaydettiğiniz dosyayı paylaşmak istiyorsunuz diyelim. Onu da burada file düğmesine tıklayarak çocuklara bilgisayardan mesela bir şey daha önce oluşturduğunuz bir test çocukların da açmasını istiyorsunuz diyelim. Şu an benim bilgisayarımda yok ama örnek olarak göstereyim. Şurada diyelim ki kazanım kavrama testleri. Ben bunu çocuklara göndermek istiyorum. Buradan aç dediğimde o test çocuklara da gidecektir. Daha sonra ekrandan siz çocukların da tekrar o dosyayı indirip çözmesini sağlayabilirsiniz. Şu an herkese gönderildi. Yani şu an everyone, herkese gönderildi dosya. Burası tamam. Bunu kapatalım artık. Şuradan stop share diyorum. Normal ders anlatım sayfama geri geliyorum. Buradan direkt beyaz tahtada açabilirim. Beyaz tahta açtığınız zaman tamamen ekran size ait. Ne yazarsanız çocuklar sadece onu görecektir. Burada da aynı şekilde yine bu araçları kullanarak ilgi çekici hale getirebilirsiniz.
Bu ekranı da kaldırıyorum. Durdurdum. Telefonunuzun ekranını paylaşabilirsiniz. Şu an benim telefon bağlı olmadığı için bunu gösteremeyeceğim ama şu şekilde eğer iPhone'unuz ya da herhangi bir telefonunuzu bağlamak istiyorsanız buradan yükleyerek telefonunuzu bağlayabilirsiniz. Burada bakın hem Zoom uygulamasını, yani tamamen ekranı paylaşma, burada siteleri mesela daha önceden sunu hazırladıysam onlar da nerede olacak? Burada görünecektir. Advanced özel, işte müzik paylaşmak istiyorum.